Hepinize merhaba arkadaşlar. Life in Ankara Modlu Survival serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sadece birazcık yollu yaptım. Şunları yaptım sadece. Doldurdum. O da bir şey değil zaten. Odun. Ve onu yaparken de geçen bölüm başlattığımız oduncu şeyi tamamlandı arkadaşlar. Bakın bir tane tamamlandı ve şu an sawmill yapabiliyoruz. Buradan da ilerleyebiliyoruz. Ama ve lakin biz ne demiştik? Bir şey daha yapmak istiyoruz. Neydi? Taşla ilgilenen. Ama orada bir şey görüyorsunuz. Ne diyor? üç seviye maden istiyor. Ama bize ne yok? Maden direkt yok. Biz bu alçağı sevmediğimiz için neydi? Madeni yapmamıştık. Ama şimdi ne yapacağız? Mecbur madeni oluşturacağız. Madeni koyacağız ama bir yandan da sawmill'i inşa ettireceğiz. Sawmill'in tipini seçmedim. Maden de tipini seçmedim. Niye böyle bir şey yapmadım bilmiyorum. Hemen gidip ama sawmill'i yapalım ilk önce. Ee, sawmill nasıl yapılıyor bakalım hemen. üç tane tahta balta. Evet. bir, iki, üç. Sawmill'i seçtik. Ve madeni seçtik. Şimdi ikisini aynı anda yapabiliyoruz ne de olsa. Birazcık şu tarafa doğru yapacağım. Çünkü bu tarafa doğru büyüdük. Bu tarafa doğru büyüyemedik. Gerekli ve yeterli şeyler burada olabileceğini düşünüyorum. Buraya okulu okulu yaparız. O yüzden şu yöne doğru gideceğim birazcık daha. Mesela şurası maden olsun ya. Ya da oduncu mu olsa ya. Bak şuradan. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bir saniye. Mine desek ve beş level desek. Nerede oğlum bu? Gel şöyle. Mine. Heh. Nedir hocam bunun şeyi? Girişi nerededir hocam? Dönder hoca dönder. Kapı nerede? Kapı şurada. Heh. Şöyle ittir birazcık daha. Neymiş şöyle? üç. Oğlum kapı her seferinde terse gidiyor ha. Gel bakayım şöyle. Şurada kapı var. Oğlum bu ne garip yapıdır ya. Bir level'a bir geri indir. Gel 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 şöyle. Heh. Tamam ben şu etrafına bir bakayım. Girişi şurada bakın. Burayı bir bulmaya çalışalım. Bir tane daha döndürdüğümüz zaman. Evet, girişini bulduk. Sonunda bulabildik girişini. Evet. iki level dedik. üç level dedik. dört level dedik. beş level dedik. Ama mesela bak beş level olduğu zaman girişi değişti bunun. Bunun bize olmaması lazım. Niye böyle bir şey oluyor? Saçma sapan. Yani girişi bu yöne geliyor o zaman.
Ha şöyle aslında bu binaya. Bir dakika. Şöyle olması lazım. Niye sürekli bize farklı bir şey sunuyor? Şöyle girişi olacak. Bir sola git. Heh, tamam. Nordic'ten yapabiliriz yine. Bayağı ucuz bir şey gibi. Elmas, redstone falan filan ama ucuz yani. Okey o zaman. Bakın şimdi. Tam şuraya yapıyorum hatta. Tam. Aha. Niye? Burası yetmiyor. O zaman nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şu ikinci seviyesi şunu yükselteceğiz. Buradan chunk almaya çalışacağız. Bakalım. Mine'ı koyamadık. Bari sawmill'i koyalım. Testereciyi. Testere Necmi şurası şu kadar alan değil mi ya? Şunun bir güncel yükseltmesini başlatalım bir. Çaktırmadan. Bakayım. Şurası ya. Küçük bir şey seçsek mesela. Oduncunun yakınında olsa bizim için daha iyi olacak da o yüzden. Ama şuraya doğru yapsak mesela. Bir dakika. Carpentry Sawmill. Ee, şöyle çevirsek. Heh. Şöyle harika duracak gibi ya. Şuradan biraz daha uzatırız. Hatta bir, iki, üç tane daha uzattık. Bence gayet iyi. Evet, Sawmill'le başlayalım. O arada bunların dediğin şey olacak. Şey yapmış olacağız. Hani buralar genişlemiş olacak. Şuraya madeni de koyarız. Hemen bitiririz. Bakın şunlar hemen hemen hepsi gidiyor. Hepsi gidecek. Ne eksikmiş? Spruce button. Onu da yapabiliyorlar. Torch da yapabiliyorlar aslında. İkisi de yapabiliyor. Ona bir bakmam lazım benim hemen. İkisine de öğretmiş olmam lazım da bir bak bakayım. Hiç çubuk yoktur belki, ondan olabilir. Sistemde. Hemen bakalım. Crafted recipes. Torch. Evet biliyorlar. Bu emmi oğlu biliyor mu? Pat pat. Ee, kırk dört tane torch istiyor mesela. Torch nasıl yapılıyor güzel kardeşim? Bir bakar mısın şuraya? Evet budur. Budur budur budur. Sistemde belki çubuk yoktur. O zaman ne diyeceğiz? Bu çubuk. Haydi. Plankler burada mıymış gerçi? Buradaymış. Oho, onlar gelene kadar abi. Bizde yok mudur hiç plank ya? Şöyle diyelim. Ha varmış, güzel. Teach diyeceğiz.
Bununla da bu stick yapar diyeceğiz. Tamam. Kanka sana müthiş bir icat gösteriyorum. İki tane tahtayı üst üste koyuyorsun. Çubuk oluyor. Hadi kanka olsun artık. Heh. Şimdi ne istiyorsun? Hepsini istiyorsun. Şey de tamamlanıyor sanırsam. Bu niye bu bunun istekleri niye yerine getirmiyor? Bu nerede ayrıyetten? Bu neye başlamış? Sawmill'e başlamış Clementine. Clementine'i inceleyelim hemen. Clementine kazı yapıyor sanırsam. Evet. Şu an Clementine acil ihtiyacı olmadığı için bu istekleri belirtmiyor sisteme. Şu an sadece diğeriyle ilgileniyorlar. Yani açıkçası. Şuraları dolduralım birazcık. Kötü kötü durmasın. Biz onlarla ilgileniyoruz zaten şimdi. Artık bölümler biraz böyle bunları otomasyonuna çevirmeye başladı, başladığımız şekilde olacak. O şekilde ilerleyeceğiz yani. Bakın Jackson'ın şeyler doluyor. Bunları da istediği zaman doldurmaları lazım diye biliyorum. Heh, bakın Jackson geldi, yükselt başladı şey yapmaya. İnşa etmeye. Gayet iyi. Bu arkadaş da şey aslında da şurada havada kalan ağaçlar var. Bölüm arası yapacağım dedim ama yapmadığım şeyleri gelin bölümle beraber yapalım. Ve bugün bu videoyu izlediğiniz gün yani bu videoyu izlediğiniz gün akşam yayın olacak. Ben videoları beşte atıyorum. Ee, yaklaşık sekiz gibi bölüm arası yayın olacak. Ne yapacağız? Bu e, şeyi koyacağız. Farm koyacağız yeni. Domuzcuyu, balık balıkçıyı koyabiliriz de domuzcuyu koyarız. Balıkçıyı, bunları koymaya çalışacağız. Yani yapıp yükseltmeye çalışacağız. Ee, bunları takip etmek isterseniz eğer bu akşam canlı yayınımıza, kanalımıza gelebilirsiniz. YouTube'da olacak yayın zaten. Şunları kıralım hemen. Evet, gayet güzel. Hop. Evet. Salaklık işte, gördüğünüz gibi. Bol bol salaklık var. Odun toplayacağız dediğimiz şeyler ne yaptık yani. Hasbinallah ya. Şimdi güzel. Birkaç tanesini kazabildik en azından diye düşünüyorum. Şunu silelim hemen.
Bu reis bunlarla ilgileniyor. Genellikle çok dışarı çıkmayı tercih etmiyor köyün. O yüzden sıkıntı yok. Bakın şimdi şunun istekleri de gidiyordur şimdi diye düşünüyorum. Niye gitmiyor lan? Yok mu acaba gerçekten? Ama sürpriz bir sürü şey attıydım ben içine. Baksanıza log, mog hepsi var. Biraz daha atalım. Oak planks atalım. Torch atalım bir tane. Bakın şuraya doldurduydum ben. Biraz kestiydim ağaç. Sürpriz falan. Dolu yani. Bu arkadaşın bir sıkıntısı var. Küreği kırıldı galiba. Bakın. Şimdi aklıma geldi. Küreği kırıldı. Taştan kürek vermiştim sana biz. Bakın.
Hmm.
Evet.
Without this, I can't work.
Kendisi kürek istiyor. Osmium kürek yapabiliriz. Çünkü elmasımız bitti. Bakayım var mı? Diamond. Yok, gördüğünüz gibi. Bunların hepsi de büyülü. Büyülü kullanamıyordu yanlış bilmiyorsam. Bir dakika ya. Kullanabiliyor mu? Gel bakayım bir deneyelim. İki seviye büyü var çünkü mesela.
Where's the courier?
Evet, kullanabiliyor.
I can't work like that.
Süper. İki seviye olanlar falan kullanabiliyorlar. Düşük seviye olduğu için şeyi. Büyü seviyesi, o yüzden kullanabiliyor.
Where's the courier?
Şuraya bakalım bir. Ne istiyorlar? Acil ihtiyacı olan bir şey yok. Hepsi şefin ihtiyacı. Şefe de neden böyle oluyor? Steklerini yaptığımız için. Balık topladıydık bir sürü. Heh, dokuz tane balık yapmışız mesela. Şefe götürelim bunu da. Şefin can sıkıntısını.
What can I do for you?
O menüyü sen ayarlıyorsun manyak. İyi, birkaç tane daha yemek buluruz. Zaten çiftçiyi kurma sebebi, kurmak istememin sebebi bu. Burada ne var menüde? Bunlar var. Burayı da geliştirebiliriz aynı şekilde. İşte bunları bölüm arasında yapmaya çalışacağız. Bugün yayında eğer gelirseniz yayını tamamlayacağız. Bunlar, aa bakın hasta olmuş işte. Neden takılıyor diye şey yapıyoruz kendi içimizde. Bunlarla bakın, bunlar hep ilgilenmek lazım.
You are so wise.
Bir havuç, bir patates ya da bir havuç, bir patates ya da bir kelp, bir dandelion sarı çiçek, bir de kırmızı çiçek poppy istiyorlar. İkisinden biri. Bakın şu stat. Ama bu stat kötüymüş. Ben bunun otuz bir tane verip bunun on katı falan iyisini adam aldım. Şimdi ben bir şunu bir durdurayım. Şu sawmill'i yapmasının bir engeli neden oluyor ona bakayım bir.
Arkadaşlar geldim. Sawmill'i yaptık. Ben burayı değiştirdim. Neden değiştirdim? Bir blok aşağı yapmışız. Şu merdiven içinde gözüküyordu. Ben bir blok yukarı kaldırdım. Bunu birazcık daha öne çektim hem de. Şimdi sawmill'imiz yapıldı. Bir kişi öldü bu arada. Yanlışlıkla, hani yapacak bir şeyim yok artık. Herkes yaşıyordu. Evet. Kendisi yas tuttuğunu söylüyor. Ama ben şimdi bunu bir tutturacağım. Şimdi bakın bu arkadaşlar bizim için bu adam neden çok önemli. Bak, crafting recipes. Şimdi diyeceğiz ki ilk başta sen bundan bunu yapabiliyorsun. Gerçi bunları bunu da yapsın yapsın gerçi. Kendi diğer taraftan gelmesi uzun sürecek yoksa. Tamam, bunu yapabiliyorsun diyeceğiz. Sonra bunları so normal kütükten şey haline getireceğiz. Ve diyeceğiz ki işte bu bu şekilde yapılır. Ondan sonra bakın done. Sonra slab'i böyle yapılır. Sonra nasıl yapılıyordu? Mesela spruce yazalım şöyle. Okey, bunu yaptık. Ee, fence'i böyle yapılır. Hayır hayır, fence'i normal stick kullanacak, dur. Onlara dikkat etmek lazım. Bunu yaptık. Bir dakika. Şunu kaldır. Ondan sonra bu. Bunu da bu şekilde yapıyor. Spruce kapısı bu şekilde yapılır. Spruce trapdoor bu şekilde yapılır diyeceğiz. Spruce şeyi biliyor. Spruce sign bu şekilde yapılır hocam. Ee, bu kadar. Spruce tarafı bu kadar ama mesela spruce tarafı tamamıyla neredeyse bir sürü şey harcadı. Şimdi ama oak tarafını da yapmak lazım. Oak. Ee, oak stairs bu şekilde yapılır. Oak fence bu şekilde yapılır. Oak fence gate bu şekilde yapılır. Oak door da aynen bu şekil. Trapdoor'u bu şekilde. Oak sign da bu şekilde yapılıyor. Ve dört tane kaldı. Oak'la alakalı başka bir şey var mı acaba? Soyma işlemini bu yapmıyor. Ee, arkadaşı yapıyor. Sign'ını yaptık mı bu şeyi? Spruce bunları yaptık. Stairs'ını da yaptık. Slab'ini yapmadık. Oak slab'i yapmamışız mesela. Oak slab'i de öğretelim. Güzel. Şimdi bizim öğretmemiz gereken birkaç bir şey daha var. Buraya ne diyeceğiz? Mesela spruce diyeceğiz. Plank diyeceğiz. Ee, buraya da ne diyeceğiz? Cobblestone diyeceğiz mesela. Cobblestone block. Niye yanlış oldu? Ekstra ya, ekstra. Pardon. Ekstra. Doğru mu oluyor?
Ters oldu. Ee, bunlar gelsin. Oradan öğreteceğiz kendisine. Şimdi ben bunu dedim, bunu yükselttim. Bunu yükseltmesi tamamlandı. Ne demiştik? Bunu yapacağız. Bir de madeni yapacağız demiştik. Maden için yerimiz hazırdı zaten. Bu neymiş ya? Function. Bu ne ya? Bunu ben seçmedim bu arada. Denemedim bile. Fantazi şeyi diyor. Bu neymiş ya? Ejderha gibi. Hmm. Değişik. Ama Nordic Spruce'ten devam mıyız hocam? Ee, dediğim gibi ben hiç onu denemedim bile. Ne alakaysa, nereden çıktıysa. Şöyle yapsak peki. Şöyle. Kapı neredeydi ya? Bak gene kapısını karıştırdık şunun ya. Ne garip bir yapısın arkadaş sen ya. Hocam şurada kapı bakın. Buradan girecek. Buraya geçecek de. Böyle yapsak bir. Sanki oldu gibi. Bakayım. Yok hocam olmadı. Bunu iki kere çevirsek. Bakalım şimdi. Evet evet oldu. Bir blok azaltalım şimdi. Ee, nasıl olacak mesela mesela mesela. Sağ sağ sol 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 sol. Bir tane sağ. Böyle gelse mesela. Şeye çarpıyor mu? Bak iç içe bile sokabilirim şuna. Böyle yapsam. Böyle yapacağım. Okeyledim. Şimdi kim şey yapmıyor hocam? Onun avradını şey nereye gitti lan? Blok. Burada bir yerde o zaman. Şuradan cobblestone gittiğine göre. Heh. Build options. Build, build, building diyeceğiz şimdi. Hocam şimdi kim geliyor buraya bize? Kim? Hiç yas tutmayan var mı? Yakın arkadaşları, ailesi yas tutacak diyordu. Eğer yas tutuyorlar olursa eğer. Bu neymiş? Kötü. Bir tane eksiğimiz açıldı yine. Öyle kötü şeyden öldüğü için. Ama onu bir şekilde halletmeye çalışacağız. Bakayım.
It's a fine day.
Aa çalışıyor. Aferin oğlum sen. Ne yapacaksın ya? Daha dün gelmiş. Hemen şey yapıyor. Bakın şimdi. Cobblestone'ları da yok ama değil mi? Bir dakika. Cobblestone'ları on iki tane var. Cobblestone gerçi bayağı yine yapmıştım ama.
Acaba şeyler çalışıyor mu? Kuryeler çalışıyor mu? Kuryelerin çalışıp çalışmaması da önemli. Bakalım. Recall worker. Bu niye çalışmıyor?
You are so wise.
Ha, bak bir tanesi çalışıyor. Bu arkadaşıymış. Vefat haberini alınca çok kötü olmuş kendisi. O yüzden çalışmayacak. Bu arkadaş çalışacak. Bir dahaki bölüm yapabildiğimiz şu canlı yayından sonra bakacağım hani neler yaptık neler yapmadık hala diye. Ondan sonra ona göre ayarlamaya çalışacağız. Şu balıkçıyı malıkçıyı belki orada inşa edebiliriz. Çünkü balıkçı yaparsak yemek listemize bir iki bir şey daha ekleyebiliriz. Bu üniversiteye giden artist kardeş fazla yemek istiyor. Bakayım şöyle bir. bir, iki, üç. Heh. Şöyle. Yardım edelim. Aslan oğlum. Çalış lan çalış. Haydi oğlum. Şurayı bir yaptık mı şöyle? Ben oraları hallederim, sen canını sıkma. Arka tarafı hallederiz. Şuraya şey yaparız. Şuradan ben bir geçit meçit bir şey yaparım. Baksana şuradan yol açık zaten. Şuradan yol çizeriz. Şöyle yukarı doğru arttırırız falan filan bir şey yaparım ben oraya. Ben şurayı da temizleyelim. Hemen yardım edelim. Böyle bunlara yardım etmezseniz arkadaşlar bazı konularda bunlar inanılmaz yavaş olacaklar. Şimdi yardım edelim. Mesela Sawmill'i öğrendiniz şimdi. Sawmill şu an eksik değil, çık-, çıkmayacak büyük ihtimalle çok fazla. Çünkü ben hayvani depolamıştım Sawmill'i yapmamız sürer belki diye. Ee, ama buradan bittikçe veya bilmediği, unuttuğu veya biz mesela unuttuğumuz, mesela kapı çok yapmıyoruz. Mesela kapı bitti diyelim. O pat üretecek. Aa, onun taşlısı da işte Stonemason. Stonemason içinde şu arkadaşı üç seviyeye çıkarmamız lazımmış. Çıkartabilecek mi acaba? Şunu da kırdı da çok önemli değil herhalde o zaten. Şunu geliştirir mi acaba? Peki. Bunu biz bu yüklemesini istesek. Bizim diğer arkadaş da şey yapıyor mu yoksa yas mı tutuyor? Belli olur şimdi. Belli olur. Gözlüğümüz var mı? Yanımızda mı? Şuraları kazalım. Bakın böyle kazabilirsiniz biraz yardım etmek için.
Ben de yardım ediyorum şimdi. Diğer arkadaş yas tutuyor. Çok tanıyormuş gibi de yas tutuyor yani insanı gıcık ediyor. Tamam, ben şurayı da bir halledeyim. Size geleyim sonra. Tamam.